Ben Muhammed, bugün sizlerle beraber e, yeni bir seriye başlayacağız arkadaşlar. E, bu seride arkadaşlar galiba arkadaşlar biz sudan geliyorduk. E, galiba bir adaya, ada değil de e, bir dünyaya, yani bir şeye çarptık e, ve parçalandı. Evet, parçalar şuralarda dağıldı filan. E, bakalım yatak vermiş. Yatağı hemen kıralım ve odunları kırmaya başlayalım arkadaşlar. Sal yapıp kaçmak güzel yerleri bunun amacı. Hani sal yapacaksın abi, kaçacaksın. Güzel güzel yerleri. Ben şeye bakmak istiyorum. Şu gemiye bakalım ama kılıç yapıp da gidelim. Kılıç yapalım beyler, bayanlar. Ee, güzel o bu e, kılıcı, evet. Gidelim. Böyle hmm, gemi kırılmış. Galiba e, kırılmış da. Hmm, bu nasıl bir gemi? Oo, yukarıda chestler var. Aşağı bakalım. Hmm, burada yatak ve chest var. Crafting yapmamıza gerek yokmuş aslında. E, chest bomboş. Burası bizim evimiz olsun. Bir daha bir lanetli falan çıkıyormuş yani. Muhteşem olurdu. Ee, ee, kafalık. Arkadaşlar belki bu kanalın ismini değiştiririm. Çünkü çok değiştir diyorlarmış. Ee, diyorlarmış. Ee, evet, bir gün bulduk. Günü alalım. Şurada da şeyler vardı, gideriz sonra oraya. Ee, gittikten sonra ee, olmazsa şimdi gidelim ya. Ama inşallah çok kötü bir şey yoktur. Ben yani bu map'i çok zor buldum arkadaşlar. Ee, arkadaş verdi bana, arkadaş yapmış bir tane. Hmm, odun var. Burası da neresi ya? Ha, bu mantığı düşünürsek arkadaşlar ya parkur ve ha parkurmuş, güzel. Parkur galiba. Galiba parkur. Neyse gidelim. Uuu, raylar var. Rayları takip edelim. Kırılmış, kırılmış, kırılmış. Heh. Hmm, burası neresi? Örümcek spawnı var, hem de zehirli. Kırarız onları da. Gözüne bakacağım ben. Tek at. Tek at sana da. Tamam. Bakalım. Örümcek spawnı elleyemiyor sabahleyin ama akşamleyin ağzımıza sıçacak.
Dört tane ipimiz oldu. Güzel oldu. Şimdi şu koyunu da keselim. Evet, kestik. Hemen ne yapalım? Arkadaşlar ilk bölümden yay filan güzel olur. Galiba tek bunlar var. Ee, yani güzel bence. Yani tek bunları inceleyeceğiz. Arkadaşlar bu video çok kısa olabilir. Özür dilerim. Ben arkadaşlar e, şimdi şunu yapalım. Uuu, yukarıda chestler var da alınmıyor onlar. Sorun var. Ee, bir gün alırız onları. İçinde neler? Tabii. Şunlardan yapalım. Nasıl olsa yatağımız var. Ye ye neyse. Ay şu kafalıkları çıkartmak istiyorum ya. Çıksın. Gel. Kafam şekiline çekil. Keşke kafalık takılabilseydi. Gereksiz. Chestleri koyalım. Steve. Arkadaşlar haberiniz var mı? Ee, oyunun ilk skin'i kim biliyorsunuz mu? Ve kim biliyorsunuz mu? Arkadaşlar oyunun ilk kız skin'i Alex değil. Kim biliyorsunuz? Baş oyunun ilk kız skin'i başkaları da vardı. Kendiniz ayarlayabiliyorsunuz ama oyunun ilk yapım yani yapması skin'i aşağı ben videoda ya da arkadaşlar bir bölümün daha sonuna geldik. Like ve yorum etmeyi unutmayın, kanalıma abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın ve görüşürüz.